Siz Seyran Şanlı.
Aşkım.
Abidin Koran mıymış?
Sevgilim. Ferit'le karşılaştık da.
Seyran'la evleniyoruz da.
Ya Fettah.
Nerede kaldın sen? Ama çok sevindi annem. Değil mi anneciğim?
Sana da biraz kırıldım tabii. İnsan böylesine önemli bir haberi annesine ayaküstü vermez. Öyle değil mi Seyrancığım?
Sinan Kantarcı'yı eş olarak kabul ediyor musunuz? Sinan Kantarcı, Seyran Şanlı'yı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Abo.
Evet.
Ya Allah.
Ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.
Hı?
Evet canım, evet. <laughs> Gerçekten çok sevindim çocuklar.
Bomba.